Herkese tekrardan selamlar değerli dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Adalet Bakanlığı'nın toplamda 22.000 sözleşmeli personel alım ilanını beraber inceleyeceğiz. Uzun zamandır beklediğimiz bir ilanı değerli dostlar. Özellikle lisans grubu için Ceza İnfaz Kurumu'na infaz ve koruma memuru, zabıtkatibi ya da mübaşir gibi birçok alımı bekleyen adaylar vardı. Özellikle lisans mezunlarından değerli dostlar. İlanımız geldi. İlanlarımıza detaylarını sizlerle paylaşacağım zaten. Ama onun öncesinde değerli dostlar lütfen kanala destek olmak adına videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve son çekeceğimiz videolardan da haberdar olmak adına bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bu şartları değerli dostlar sizlerle paylaşacağım zaten. Eğer şartları taşıyorsanız lütfen başvurunuzu yapmayı ihmal etmeyin. Eğer siz başvuru şartlarını taşımıyorsanız akrabanıza, arkadaşlarınıza da videoyu paylaşabilirsiniz değerli dostlar. Onların iş bulmasına, memur olmasına vesile olabilirsiniz belki de. Şimdi öncelikle değerli dostlar 3 ilanı inceleyeceğim. Ben bu ilan linklerini de videonun alt kısmına bırakacağım. Adalet Bakanlığı'nın sitesini de oraya ekleyeceğim. Onun dışında sözlü sınava nerelerde girilebilecek onların da linkini sizlerle paylaşacağım. Oradan detaylıca da inceleyebileceksiniz değerli dostlar. Şimdi ceza ve tevkif evlerine 9512 sözleşmeli personel alımı gerçekleştiriliyor değerli dostlar. Bunun en büyük payını 8647 kişi olarak infaz ve koruma memuru. 145 burada değerli dostlar, 145 gemi adamı, usta gemici, 128 hemşire, 60 sağlık memuru, 227 teknisyen, 253 destek personeli yani şoför olarak, 47 destek personeli aşçı olarak, 2 destek personeli kaloriferci olarak toplamda 9512 sözleşmeli personel alımı gerçekleştirilecek. Hem lise mezunlarının hem ön lisans mezunlarının hem de lisans mezunlarının başvurabileceği birçok farklı değerli dostlar kadro var. Onu da belirtmiş olalım. Yani normal memurluk için de lisede değerli dostlar liseden mezun olmanız da bir problem teşkil etmiyor. Lise mezunlarını da normal büro personeli olarak, memur olarak, mübaşir olarak atanabiliyorlar. Onun da bilgisini verelim ama özellikle lisans grubu için bekledikleri bir ilandı. Nihayet o ilanımız geldi. Başvurularımız ayın 25'inde başlayacak. Onun da bilgisini hemen şimdiden vermiş olalım. Genel şartlarda değerli dostlar, genel şartlarda klasik şartlarda Türk vatandaşı olmak, herhangi bir yüz kızartıcı veya benzer bir suçunuzun olmaması gerekiyor. Askerlikle ilişkinizin bulunmaması gerekiyor. Onun dışında sağlık Bakanlığı'na bağlı tam teşekküllü devlet hastanelerinden sağlık raporu isteniyor değerli dostlar. Onun dışında bazı özel uzuv noksanlığı, kekemelik gibi engeller varsa değerli dostlar bunları yoksa bunları belgelendirmeniz gerekiyor. Onun dışında en önemli konu değerli dostlar genel şartlarda KPSS'den hangi gruptan, hangi öğrenim düzeyinden siz 2022 KPSS'ye girdiyseniz minimum 70 puan baz alınıyor. Yani ne demek istiyoruz? KPSS P3 değerli dostlar bu lisans mezunları için. KPSS P93 ön lisans mezunları için. KPSS P94 puan türlerinden minimum 70 puan almış olma şartınız var. Yani lise mezunları da, ön lisans mezunları da, lisans mezunları da minimum 70 puan şartı aranıyor değerli dostlar. Onun da bilgisini verelim. Yaş şartı olarak da 18 yaşını tamamlamış ve 35 yaşını da doldurmamış olmanız gerekiyor. Özel şartlar başvurabileceğiniz yerlere göre özel şartlar değişiyor değerli dostlar. Boy kilo endeks mesela. İnfaz koruma memurluğuna başvurmak için minimum lise mezun olmanız gerekiyor. Boy kilo endeksleri var. Buradaki boy kilo endekslerini de karşılıyor olmanız gerekiyor değerli dostlar. Sözleşmeli büro personeli ceza infaz kurumu katipliği için burada fakülte veya yüksek okulların bilgisayar bölümü, Adalet Meslek Yüksekokulu veya meslek yüksekokullarının adalet, adalet ön lisans veya ceza infaz ve güvenlik hizmetleri programı, lise veya meslek liselerinin adalet alanı ile ilgili mevzuat uyarınca bunlara denkliği kabul edilen programlardan, bölümlerden mezun olmanız gerekiyor değerli dostlar. Bu maddede sayılan öğretim kurumlarından mezun olanlardan daktilo ve bilgisayar sertifikası istenmeyecektir. Yani bu görünen o ki diğer bölümlerden mezun olup da buraya başvurduğunuz takdirde bilgisayar sertifikası aranıyor değerli dostlar. Onun dışında daktilo ya da bilgisayar dersini başarıyla tamamlayan aday buna ilişkin resmi belgeyi daktilo veya bilgisayar sertifikası bulunan aday ise sertifikayı E-Devlet başvuru esnasında sisteme yüklemesi gerekiyor değerli dostlar. Yine özel şartları da buradaki özel şartları okumanıza yarar var. Ben şundan bahsedeyim öncelikle. İster F klavye kullanıyor olun, ister Q klavye kullanıyor olun değerli dostlar. Katiplik için hangisini isterseniz onunla ilgili sınava girebiliyorsunuz. Yani F klavyeye alışkınsanız F klavye, Q klavyeye alışkınsanız Q klavyeyi seçebilirsiniz. Tabi bunu bu arada başvurunuzu yapmadan önce belirtmeniz gerekiyor.
Değerli dostlar, başvuru esnasında belirtmeniz gerekiyor. Yani sözlü sınava ya da uygulamalı sınava gireceksiniz örneğin. Orada ben F ya da Q klavye kullanıyorum diyemezsiniz. Yani E-Devlet'ten daha başvururken belirtmeniz gerekiyor. Sözleşmeli hemşire pozisyonuna başvurmak için değerli dostlar, hemşireyle eşdeğer sağlık memurluğu programından mezun olmanız gerekiyor. Burada mezun olunan programları gösterilmiş değerli dostlar. Buradaki sağlık personeli ya da teknisyenler az alındığı için bunları sizin okumanıza yarar var. Şoför için zaten sürücü belgesine, istenen sürücü belgesine sahip olmanız gerekiyor. Aşçı olarak değerli dostlar aşçılık bölümünden mezun olmanız gerekiyor. Buradaki gemi adamı değerli dostlar yine az alındığı için buradaki şartlarda taşıyor olmanız gerekiyor. Ben videonun az olması için, hani kısa olması için biraz kısa tutacağım videoyu değerli dostlar. Buradaki şartları sizin okumanızda yarar var. Ben videonun alt kısmına dediğim gibi linki bırakacağım. Başvuru şekli ve yeri demiş. Burada başvurunun şekline gelecek olursak başvurular değerli dostlar E-Devlet üzerinden, Kariyer Kapısı platformu üzerinden gerçekleştirilecek. Adalet Bakanlığı iş başvurusu ekranını kullanarak gerçekleştirilecek değerli dostlar. Eğer E-Devlet şifreniz yoksa onları da temin etmeniz gerekiyor. Ayın 25'ine değerli dostlar, Nisan'ın 25'inde başlıyor. Yani yarın başlıyor. Başvurularımızı lütfen hemen yapalım. Burada zaten Mayıs'ın 11'ine kadar devam edecek. Toplamda 5-15 gün bir süremiz olacak. O 15 günlük sürede başvurularımızı yapmış olmamız gerekiyor. Sınav şekli sınav sözlü ve uygulamalı olarak yapılacak değerli dostlar. Onu da belirtelim. Nihai başarı listesi, bu kısımları da artık başarılı olduktan sonra okumanıza yarar var. Atama sırasında da istenecek belgeler burada gösterilmiş değerli dostlar. Şimdi ikinci bir alım ilanımız Adalet Bakanlığı'nın Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'ne 626 sözleşmeli personel alımı var değerli dostlar. Burada biraz daha meslek bazlı alımlar var değerli dostlar. Sözlü sınav ile 463 psikolog, 60 öğretmen, 70 sosyal çalışmacı, 5 veteriner, 2 mühendis, inşaat mühendisi, 4 gıda mühendisi, 2 makine mühendisi, 4 ziraat mühendisi, 5 diyetisyen ve 3 fizyoterapist olmak üzere 626 personel alımı gerçekleştiriyor. Gördüğünüz üzere zaten bunların hepsi lisans grubu için geçerli. Lisans grubu da, ön lisans da zaten biliyorduk ki Biraz önce 70 puan şartını karşılıyor olması gerekiyor. Biraz önceki bahsettiğimiz genel şartlar burada da geçerli. Burada özel şart değerli dostlar, başvuracağımız mesleğe göre öğrenim şartı olarak değişiyor. Örneğin psikologluğa başvurmak için 463 kişilik bölümden ya da 60 öğretmen alımı için buradaki hemen gösterelim buradan öğretmen pozisyona başvurabilmek için Milli Eğitim Bakanlığı'nca Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim kurumlarına öğretmen olarak atanacakların atamalarına esas olan alanlar ile mezun oldukları yüksek öğretim programları ve aylık karşılığı okutacakları derslere ilişkin ilan tarihlerindeki çizelgede sayılan yüksek öğretim programından mezun olanlardan eğitim fakültesi mezunları dışındaki bölümler için sınıf öğretmenliği sertifikası veya pedagojik formasyon belgesi bulunması veya alanı ile ilgili ortaöğretim alan öğretmenliği tezsiz yüksek lisans programını bitirmiş olmanız gerekiyor değerli dostlar. 2022 KPSS B grubu için KPSS P3 puan türü gerekiyor. Psikolog olarak yani iki tane burada örnek vermiş olalım. Psikoloji lisans programından mezun olmanız gerekiyor. KPSS P3 puan türünüz olması gerekiyor. Zaten 70 puan olduğunu söylemiştik. Onun dışında başvuru yeri ve değerli dostlar şekline bakacak olursak başvurular dediğimiz gibi ayın 25'inde başlıyor. Yani yarın salı günü başlıyor. Ayın 11'ine kadar devam edecek. Mayıs'ın 11'ine kadar başvurularımızı yapmış olmamız gerekiyor. Burada detaylar kısmını da okumanızda yarar var. Sözlü sınav ilgilinin atanacağı pozisyonu gerektirdiği mesleki bilgi 40, Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi 20, genel kültür 20, bir konuyu kavrama ifade yeteneği 20 puan olmak üzere toplamda 100 puan üzerinden değerlendirilecek değerli dostlar. Adayların sözlü sınava başarılı sayılabilmesi için 100 tam puan üzerinden minimum 70 puan almış olması da gerekiyor değerli dostlar. Buradaki kısım bu şekildeydi. Şimdi üçüncü ilanımıza geçecek olursak, sözleşmeli icra katipliği için 700 sözleşmeli personel alımı gerçekleştirilecek değerli dostlar. Burada puan türleri gösterilmiş. Hepsi aslında bir yere çıkıyor. Biraz önceki belirttiğimiz gibi 70 puan baz alınıyor değerli dostlar. Biraz önceki bahsettiğimiz genel şartlar burada da geçerli. Genel şartlara değinmeyeceğim değerli dostlar. Başvurular E-Devlet üzerinden 25 Nisan'da başlayacak. 11 Mayıs'ta bitecek. Yine E-Devlet üzerinden yapılacağını söylemiştik.
Lisans grubu için KPSS P3, ön lisans için P93, lise mezunu için P94 puan türü baz alınıyor. Biraz önceki dediğimiz gibi F ve Q klavye ile ilgili söylediğimiz şeyler burada da geçerli değerli dostlar. Uygulama sınavına çağrılacakların belirlenmesi, adaylarda merkezi sınavda aldıkları puana göre en yüksek puandan başlanılacak. Her bir sınavı yapacak sınav kurulu ya da sınav birimi için ilan edilen pozisyon toplamının 20 kadarı uygulama sınavı girmeye hak kazanacak. Buna göre yapılan sıralamada son sıradaki adayla aynı puana sahip olan adaylar da uygulama sınavına girebilecektir denilmiş değerli dostlar. Uygulamalı sınava girmeye hak kazananların listesi en geç 1 Haziran 2023 Perşembe günü sınav yapılacak. Sınav kurulu ya da sınav biriminin adli internet sitesinde ilan edilecek olup ayrıca yazılı bir tebligat bildiri yapılmayacak değerli dostlar. Uygulama sınavı yeri ve zamanı ben size yine bu videonun alt kısmına sözlü sınavın ya da uygulama sınavının nerede yapılacağı kısımları var değerli dostlar, tablosu var. Onun da linkini bırakmış olacağım. Burada başarı listesinin oluşturulması, sözlü sınav konuları, atama sırasında istenecek belgeler, atamaların yapılması gibi şeyler benzer değerli dostlar. Siz hangi branşa başvurmak istiyorsanız oranın detaylarını incelemenize yarar var. Son olarak Bakanlık Merkez ve Merkez Atamaları Taşra Teşkilatı Sözleşmeli Personel Alım İlanına baktığımızda burada değerli dostlar 419 pozisyon var. 419 personel alımı var. 2022 KPSS B grubu puan sırasına konulmak kaydıyla her bir ünvan ve mahal için ayrı ayrı boş bulunan pozisyon sayısının 3 katı kadar aday sözlü sınava katılmaya hak kazanacak değerli dostlar. Onun dışında genel şartlarda değerli dostlar, genel şartlarda da 70 puanı söylemiş. Özel şartlarda destek personeli olarak, aşçı olarak, kaloriferci olarak, hizmetli olarak, koruma ve güvenlik görevlisi olarak ayrı ayrı değerli dostlar şartları burada gösterilmiş. Onları da incelemenize yarar var. Yani siz burada örneğin teknisyen alımına başvurmak için teknisyene geleceksiniz. En az meslek liseleri veya teknik liselerin ilgili bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor. Siz diyelim ki en az dediği için teknisyen olmak istiyorsanız değerli dostlar lisede buradaki bölümü karşılıyorsanız ve lisans mezunu da olmuşsanız buraya başvurabilirsiniz.
En az lise mezunu dediği için. Mühendis olarak en az 4 yıllık lisans eğitimi veren fakültenin ilgili bölümlerden mezun olmanız gerekiyor. Yine başvuru şeklini, yeri ve zamanını da söylemiştik. Bunlar Adalet Bakanlığı'nın personel alımı ilanı olduğu için toplu bir alım ama farklı farklı birimler olduğu için değerli dostlar ilanlar farklı, onu söyleyelim. Ve farklı öğrenim düzeyleri olduğu için farklılıkları da gösterilmiş değerli dostlar. Şimdi bu videomuz buraya kadardı değerli dostlar. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Eğer yararlı bir video olduğunu düşünüyorsanız lütfen videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni personel alım ilanlarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.